Kesinlikle izin vermem.
Hiçbir şekilde izin vermem.
Gösteremez. Çünkü o saatte benim çoluğum çocuğum yatıyor.
Ev sahibi satmak istediği daireye içinde kiracı varken müşteri getirebilir mi? Bu soru Ankara'da yaşayan bir kiracının kapısı gece yarısı çalınınca yeniden gündeme taşındı.
Gece yarısı emlakçıyı alıp da kiracınızın evine dayanıp ben burayı emlakçıya göstereceğim diyemezsiniz.
Çok sert bir tepkim olurdu. Çok yanlış çünkü benim özelim.
Uygun bir saat belirlenir gün içerisinde. O saatte gelir, bakar, geçer gider.
Konu arabulucuyla sonuca bağlandı. Vakitsiz ev gösterme özel hayata müdahale dendi.
Cumartesi günü müsaitse, cumartesi günü öğleden sonraları bu talebini iletebilir ve kiracı da bu talebi yerine getirmek zorundadır.
Ev sahibi dedi ki emlakçıyı aldım, müşteri aldım, gece yarısı kiracının evine gireceğim, evi göstereceğim. Ama girilmez. Bunu yapabilir mi? Soru 1, saat kaçta gelmeli? Soru 2, hangi gün gelmeli? Soru 3, hangi şartlarda gelmeli? Ve soru 4. İşte bütün bu soruların cevabında kiracının izni, bilgisi hangi noktada? İşte cevaplar.
Kiracı da eğer önceden izin alınmışsa, saat ve gün konusunda bir anlaşma sağlanmışsa, ben evi göstermiyorum, evime kimseyi kabul etmiyorum diyemez.
Şu saatte geleceğim der. O zaman izin veririm.
Ev sahibi ve kiracı arasında bir ortak gün ve zaman belirlenmelidir. Bu ortak gün ve zamana göre ev yeni alıcıya gösterilmelidir.
Kiracı evi hiçbir şekilde göstermek istemezse bunun da yasal bir yaptırımı var.
Ev sahibi kiracının evi gösterme yükümlülüğüne ilişkin sulh hukuk mahkemesinde dava açabilir.